Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Howear'ın yeni çıkartmış olduğu H W beş Pro Plus modelinin detaylarına yakından bakıyoruz. Yuvarlak kasalı akıllı saat seven kullanıcıların hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Çünkü tasarımını ben de fazlasıyla beğendim. Bu video içerisinde sizlere tüm detaylarını aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve şimdi hazırsanız gelin saati kutusundan çıkartalım. H W beş Pro Plus'ın kutu tasarımı bu şekilde. Bir gigabaytlık depolamasının olduğunu, on beş güne kadar bekleyebildiğini, ayrıca burada içerisinde yerel müzik özelliğinin olduğunu görebiliyorsunuz. Kutu içerisinden bir kullanma kılavuzu, U S B tip A uçlu bir manyetik şarj kablosu, üç farklı kordon modelini, buradaki metal kordon iki parça, bu şekilde bileğinize göre ayarlamanız daha kolay olacaktır. Ayrıca burada suni deriden üzeri de süet kaplanmış bir kordon bulunuyor. Klipsini daha farklı buldum diğer modellerdekine göre. Bu şekilde açıyorsunuz, bileğinize geçirmek için bu şekilde iki parça kullanıyorsunuz. Mekanizma güzel olmuş, saate farklı bir hava katacaktır. Bu kordon ise benim her zaman kullandığım silikon kordonlardan, üst tarafı tırtıklı olarak yapılmış, güzel gözüküyor. Ayrıca saatin kendisi bizleri karşılıyor. Yan tarafında üç adet kullanıma uygun tuş var. Arka tarafındaki sensörleri bu şekilde. Üst kısma bir adet mikrofon yerleştirilmiş. Sol tarafında ise bir adet hoparlör yer alıyor. Üzeri süet kaplı kordonun bilekte duruşu bu şekilde, spor klasik karışımı bir görüntü oluşturdu. Gerçekten güzel duruyor. Tahminimce böyle bir kordonu ayrı olarak almaya kalksak dört yüz ile altı yüz lira arasında bir ücret ödemek gerekiyordur. Çünkü güzel bir kordon olmuş. Bu kordonu bilekten çıkarmak da çok kolay. Bu şekilde manyetikli bir yapısı bulunuyor. Bileğinize göre ayarladıktan sonra bu şekilde direkt olarak takıp çıkartabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir mekanizma olmuş. Ama ben yine de video içerisinde her zaman kullandığım gibi silikon kordonları kullanacağım. Saatin kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi sizlere teknik detaylarından biraz bahsetmek istiyorum. bir nokta kırk üç inç boyutunda AMOLED panelden oluşan bir ekranı var. dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksel çözünürlüğünde bir gigabaytlık depolama alanı bulunuyor. İçerisine M P üç dosyası ve JPEG dosyalar yükleyebiliyorsunuz. dört yüz miliamperlik bataryası var. Ortalama bir kullanımda beş günü rahatlıkla çıkartabiliyor ve dediğim gibi on beş güne kadar bekleme süresi bulunuyor. WearFit Pro mobil uygulamasını kullanıyor. Telefonunuza direkt olarak bu uygulamayı indirip saatinizi bağlayabiliyorsunuz. Saatin teknik detaylarını da gördüğümüze göre artık detaylı olarak incelemeye başlayabiliriz. Saatin kullanımına baktığımızda yukarıdan aşağı indirerek bildirim çekmecesine, soldan sağa çektiğinizde hızlı menüye, aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise denetim merkezine erişebiliyorsunuz. Artı simgesine basarak bu denetim merkezini özelleştirebilirsiniz. Sağdan sola kaydırdığınızda widgetlar arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Kullanmak istediğinizin üzerine bir kere basarak bu widgetları kullanabilirsiniz. Örneğin bu saat içerisinde yerel müzik özelliği de bulunuyor. İsterseniz telefondaki müziği de kontrol edebiliyorsunuz. Yerel müzik içerisinde direkt olarak müzik yüklü olarak geliyor. Beğenmediğiniz herhangi bir tanesini sağdan sola kaydırarak çöp simgesine basıp kaldırabiliyorsunuz. Detayları bu şekilde.
With you, treat me right and.
Çok fazla oynatmayalım. Telif durumları bildiğiniz gibi. Ses yüksekliği en yüksekteyken güzel temiz bir ses veriyor bu şarkıda. Detaylarını ise yine telefonu bağladıktan sonra bakacağız. Kadran değiştirmek istediğinizde kadrana basılı tutarak ön belleğinde yüklü gelen kadranları bu şekilde görebilirsiniz. Beğendiğiniz herhangi bir tanesinin üstüne basmanız yeterli. Bu şekilde kadranlar bulunuyor ve WearFit Pro üzerinden de yine kadran yükleyebiliyorsunuz. Teker tuşuna bir kere bastığınızda menüye giriş yapabiliyorsunuz. İki kere basarak da menü stilleri arasında geçiş yapabilirsiniz. Ben liste şeklinde olanıyla devam edeceğim. Bir akıllı saat içerisinde olması gereken uygulamaların tamamı bu saat içerisinde de yer alıyor. Bu saatlerde ChatGPT uygulaması maalesef Türkçe desteklemiyor. İngilizce olarak kullanmak zorundasınız. Bu şekilde devam ediyorum. Yine gördüğünüz gibi Baidu navigasyon uygulaması var. Daha önceki saatlerde bu uygulamayı biliyoruz. Türkiye'de maalesef çok iyi çalışmıyor. Haritalar yüklenmiyor. Yani bu aslında kullanışlı bir uygulama değil. En azından ülkemizdeyken. Gördüğünüz gibi sağlık uygulamaları var. Her zaman söylüyorum, bu tarz saatlerde sağlık uygulamalarını lütfen kullanmayın. Kullanıyorsanız bile buradaki değerlere göre, kendinize göre lütfen bir ilaç kullanımı ya da tedavi yöntemi uygulamayın. Egzersiz takibi yaptırabiliyorsunuz. İçerisinde farklı egzersiz planları bulunuyor. Ancak hangisine girerseniz girin yine aynı ölçümleri ve aynı temadaki ölçümleri yapıyor. Uyku takibi yaptırabiliyorsunuz. Ölçülen verilerinin analizlerini burada görebiliyorsunuz. Ayrıca yine devam ettiğim zaman bu şekilde uygulamalar yer alıyor. Hava durumu uygulaması WearFit Pro'ya bağlandığınızda çalışıyor. Uygulamaları hızlı hızlı geçeceğim. Farklı olanları göstermeye çalışıyorum. Albüm uygulaması var. Sesli notlar özelliği bulunuyor. Hemen bir sesli not alarak mikrofonunu da test etmek istiyorum. Şu anda bir ses kaydı alıyorum. Kapalı bir ortamdayım. Sessiz bir ortamdayım. Saat yaklaşık olarak yirmi santim uzağımda duruyor ve mikrofon performansı bu şekilde. Aldığımız ses kaydını ise burada görebiliyorsunuz. Hemen buradan dinliyorum.
Şu anda bir ses kaydı alıyorum. Kapalı bir ortamdayım, sessiz bir ortamdayım. Saat yaklaşık olarak yirmi santim uzağımda duruyor ve mikrofon performansı bu şekilde.
Mikrofonları sessiz bir ortamdayken güzel, ancak sesli bir ortama geçildiği zaman da kalitesi bir o kadar düşüyor. Çağrı görüşmelerinizde ise karşı tarafa sesiniz burada dinlediğiniz gibi gidecektir. Kişiselleştirilmiş zil sesi seçeneği bulunuyor. Bunu WearFit Pro mobil uygulamasına bağlandığınızda yapabiliyorsunuz. Kadın kullanıcılar için bir uygulama bulunuyor. Cüzdan uygulaması Türkiye'de çalışmıyor. Ayrıca burada sosyal medya uygulamaları var. Bunlar gelen bildirimleri kategorize etme amacıyla çalışıyor. Yani sizler burada ana sayfaya girip dolaşma yapamıyorsunuz, hesap bağlayamıyorsunuz. Ayrıca yine sayaç, hesap makinesi, kronometre gibi temel uygulamaları da burada bulabilirsiniz. N F C özelliği saat için kullanacaksanız eğer sadece M bir çipli kapı açma otomasyonlarında kullanılıyor. Herhangi bir şekilde bankanıza bağlayıp burada ödeme yöntemi aracı olarak kullanamıyorsunuz.
N F C etiketi gibi düşünün bunu. N F C etiketine nasıl N F C otomasyonları tanımlıyorsanız bu saati o şekilde tanımlayabiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi WearFit Pro üzerinden M bir çipli kapı açma otomasyonlarında kullanılan kartı tanımlayabiliyorsunuz. Burada bir canlı pencere uygulaması bulunuyor. Canlı pencere uygulaması aslında dinamik ada özelliği. Dinamik adayı etkinleştirmek için bunu açabilirsiniz. Ayrıca yine geri kalan özelliklerinde ise jest yapmak, gelen aramaları kıstırma yöntemiyle cevaplamanıza yarıyor. Hemen bir de ayarlar kısmından size kısaca ayarlarını da göstermek istiyorum. Ayarlar içerisinden direkt kişisel bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Bildirim ayarlarınızı açabiliyorsunuz. Kırmızı noktayla hatırlatma, bildirimin ön izlemeleri, ayrıca gelen bildirimlerinin ön izlemelerini kapatmak istiyorsanız buradan gizliyi açabilirsiniz. Genel ayarlar içerisindeki seçenekler bu şekilde. Ayrıca buradan dil seçeneklerini de değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türkçe kullanıyorum zaten. Rahatsız etme modu var. Açarsanız telefonunuza bildirim gelse bile saatinize düşmeyecektir. Buradan menü stillerini değiştirebiliyorsunuz. Ekran ayarlarını bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Parlaklık, ekran süresi, Always On Display gibi ayarların tamamı bu şekilde yapılıyor. Tek bir Always On seçeneği var. Burada gördüğünüz gibi tüm gün, yarım gün süreli, sürekli açık ekranı kapatıyorum. Avucumla kapattığımda direkt olarak ekran kapanmış oluyor. Ancak burada Always On Display kendisi geçerse direkt olarak Always On Display ekranını kullanabiliyorsunuz. Saatin Always On Display ekranı ise bu şekilde gözüküyor. Gerçekten güzel bir Always On Display ekranı var. Açık kullanırsanız saatin şarj tüketimini arttıracağından dolayı ortalama bir kullanımda beş altı gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Always On Display açıkken de yaklaşık olarak üç buçuk dört gün kullanabiliyorsunuz. Gerçekten etkisi büyük şarj tüketimi konusunda. Eğer ki saatinizi daha uzun süre kullanmak istiyorsanız sürekli ekranı açık tutmayın. Ayrıca yine bu şekilde temaları kullanırken de ekran parlaklığını kısabilirsiniz. Always On Display hiçbir zaman kapanmıyor zaten. Denetim merkezinden ayarlara giriyorum ve buradan devam ediyorum. Ses ve titreşim ayarı bulunuyor. Ses ve titreşim ayarından medya sesini kapatabiliyorsunuz. Gelen zil sesini kapatabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki sesleri saate geçmesin diye medya sesini kapatabiliyorsunuz. Buradan da mesaj uyarı sesini isterseniz açabiliyorsunuz, isterseniz de kapatabiliyorsunuz. Titreşim modunda ise direkt olarak titreşim modunun yoğunluğunu bu şekilde arttırabilirsiniz. Saate parola koyabiliyorsunuz. Yan tuşları özelleştirebiliyorsunuz. Pil tarafında yine pilin durumunu görebiliyorsunuz. WearFit Pro'ya bağlandığınızda yapacak ama direkt olarak otomatik yapması yerine elle de tarih ve zaman ayarlayabiliyorsunuz. Masa saati şarja taktığınızda ekranda saat göstergesinin çıkmasına yarıyor. İkinci ekran ayarı, yani soldan sağa çektiğinizde bölünmüş ekran ya da ikinci ekran olarak ayarlayabileceğiniz ayarı barındırıyor. Buradan bunu seçtiğinizde soldan sağa çekerseniz kadrandayken Direkt olarak bu şekilde ikinci bir ekran açılmış olacak. Bunu da yine bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Ve devam ettiğimizde bileşen değiştirme kısmında sağdan sola çektiğinizde açılan widgetların ekranını değiştirmek istiyorsanız döşeme ekranını alabilirsiniz. Klasik kaydırma yöntemiyle uygulamalar arasında geçiş yapıyor. Burada çeşitli hatırlatıcılar var. Dediğim gibi kullanmıyorsanız bunları kapatabilirsiniz. Sizlere sürekli hatırlatma yapacaktır ve ekranda hareket et, su iç gibi uyarılar çıkacaktır. Bu şekilde de yine ayarları burada görebiliyorsunuz. H W beş Pro Plus modeli genel anlamda bu şekildeydi. Şimdi sizler için WearFit Pro bağlantısını gösteriyorum. Bu saat yine WearFit Pro mobil uygulamasını kullanıyor. Hemen buradan WearFit Pro uygulamasına giriş yapıyorum. Bu tarz saatleri bilenler zaten bu uygulamayı da yakından biliyordur. Ayrıca kanalımda incelediğim birçok saat WearFit Pro mobil uygulamasıyla kullanılıyor. Cihaz kısmına giriş yapıyorum. Sizde burada bir şey çıkmayacaktır. Bu şekilde cihaz ekle çıkacaktır. Cihaz ekle diyorum. Akıllı gözlemci diyorum. Burada bir reklam oynatıyor. Maalesef ki bu uygulama içerisinde reklam oynatması benim de canımı sıkıyor ama yapacak bir şey yok. H W beş Pro Plus modelini gördünüz. Bağlan diyorsunuz ve saatten onay ekranının çıkmasını bekliyorsunuz. Saatten çıkan onayı onayladığınız zaman direkt olarak eşleşme izinlerine ve bildirim izinlerine izin vermeniz gerekiyor. Bu şekilde uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi sürekli anlattığım uygulama olduğu için ve saatinizin temel özelliklerini uygulama üzerinden değiştirebileceğiniz için buradaki ayarlar tamamen size kalmış. Birçok ayar zaten cihaz kısmından yapılıyor. Burada sağlık verilerinin analizlerini görebiliyorsunuz. Burada yine gördüğünüz gibi çeşitli ayarları düzenleyebiliyorsunuz. WearFit Pro üzerinden bağlantısını yaptık ve bildirimlerine izin verdik. Gördüğünüz gibi WhatsApp'tan düşen bildirim direkt olarak saatimize de düşüyor. Bildirimi burada görebiliyorsunuz. Kimden geldiğini görebiliyorsunuz. Rehber eşitlemesi yapmadım ve burada direkt olarak kişiyi ismiyle gösteriyor. Uzun gelen bildirimlerde bu şekilde kayan yazıları görebilirsiniz. Şurada bir kare var. Gördüğünüz gibi bu bir emoji. Emojileri maalesef göstermiyor. Cevapla dediğinizde ise telefonunuzdaki sesli asistanı devreye sokarak cevaplama işlemini yapabiliyorsunuz. Ancak bunun için zaten sesli asistanı devreye sokabilecek bütün saatleri kullanabilirsiniz. Gelen aramalarda ise kişiyi rehber eşitlemesi olmadan isimle mi yoksa numarayla mı gösterecek derken çağrı düştü ve şu anda gördüğünüz gibi kişiyi numarasıyla gösteriyor. Hemen bir rehber eşitlemesi yapıp geliyorum. Rehber eşitlemesini de yaptıktan sonra gelen aramayı tekrar kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kişiyi tekrar numarayla göstermeye devam ediyor. Çağrıyı buradan cevaplayabiliyorsunuz. Saatin mikrofonunu buradan susturabiliyorsunuz. Ayrıca buradan çağrıyı telefona yönlendirebilirsiniz ya da tekrar saate çekebilirsiniz. Kapatma tuşuna bastığınızda ise yine direkt olarak telefonunuzdan da çağrı görüşmesini kapatmış oluyorsunuz. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor gelen bildirimlerde. Telefonunuzdaki müzik uygulamasını bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda ses saatten değil telefondan geliyor. Hatta telefondan şu şekilde biraz sesini kısayım.
Bu şekilde sonraki şarkıya geçiş, önceki şarkıya dönüş gibi işlemleri kullanabiliyorsunuz. Durdurma ve başlatma için bu ortadaki plağa basabilirsiniz. Sesi saate çektiğinizde ise direkt olarak buradan yönlendirmeyi yapabiliyorsunuz. Ayrıca buradan ses yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz saatten çıkarken. Bu şekilde bir ses performansı bulunuyor. Evet, H W beş Pro Plus modeli genel anlamda bu şekildeydi. Beğendiğim bir akıllı saat oldu. O yüzden zaten detaylı incelemesini yaptım. Sizler de beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerimde bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de destek olabilirsiniz. Saat genel anlamda bu şekildeydi. Bölümlere ayırdım. İstediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Mobil uygulama bağlantısı, bildirim testleri, saat içindeki uygulamalar tamamı video içerisinde yer alıyor. Ama yine de aklınıza bir soru takıldıysa bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.